Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz Soğuk Savaş Dünya Ticaretini Vurdu. Tabii ki burada Soğuk Savaş derken Amerika ve Çin arasındaki Rusya'nın da katıldığı bir çeşit Soğuk Savaş'tan bahsediyoruz. Önce geçen haftadan bir devam haberiyle başlayacağız. Bu New York Community Bank Corp biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Mart ayında meydana gelen ABD bankacılık krizinde batmakta olan bankalardan bir tanesini Signature Bank'ı satın almıştı. Fakat son gelen sonuçları ve haberleriyle bu banka adeta kendisi batan bir pozisyona geldi. Son olarak geçen hafta son işlem gününde %25 daha değer kaybetti. Böylece toplam değer kaybı yaklaşık Ocak ayından itibaren %50'nin üzerine çıktı. 6 ayda ise %70'in üzerine çıktı. Bankanın piyasa değeri adeta eriyip yok olmak üzere. Bu da bize şunu gösteriyor. Amerika'nın bir şekilde halının altına süpürdüğü bu bankacılık krizi kendini zaman zaman bu şekillerde gösteriyor. Öte yandan Amerika'daki üretim ekonomisinde de sıkıntıların devam ettiğine dair sürekli veriler geliyor. Philadelphia Fed ISM endeksi 1975'ten beri görülmeyen bir şekilde bir çöküş yaşadı son açıklanan veriyle ve ünlü ekonomistlerden David Rosenberg de bu konunun aslında Amerika'da meydana gelecek bir resesyon, ekonomik durgunluğun daha başlangıcını ifade ettiğini belirtti. Öte yandan Amerika'nın yine ISM İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi yani PMI'yi da üst üste 16 ay küçülmeye işaret etti. Yani 50 puanın altını gösterdi. Bu son derece az görülen bir durum. Yani 2008 krizinde bile bu şekilde bir gelişme olmamıştı. Bu 2000 krizinden önce, işte 80'li yılların başındaki bir krizden önce ve 1959'da en son bu kadar üst üste daralma görülmüş. Ve Fed'in kendi resesyon göstergesi de son 40 yılın en yüksek puanına işaret ediyor. Yani çok daha az puanlardayken, yani 40 puanlardayken mesela 2020 krizi oldu. İşte yine 40 puanlardayken 2008 krizi oldu ama şu anda 67 puanda. Yani 2000 krizinde dahi 50 puanı bile görmemişti bu gösterge.
Değerli arkadaşlar, öte yandan sorun sadece Amerika'nın sorunu da değil, küresel bir sorun. Bakın bu Almanya'nın inşaat hariç sanayi üretimini gösteren bir endeks ve Almanya'daki son yıllarda yaşanan küçülmenin ardından bu endeks 2006 yılındaki seviyesine kadar düşmüş durumda. Yani Almanya'nın o müthiş imalat ekonomisi ta 2006 yılındaki seviyesine dönmüş oluyor. Öte yandan Japonya'da sürpriz bir şekilde resesyona, yani ekonomik durgunluğa girdi. Resmi olarak iki çeyrek üst üste küçülme yaşadı. Bütün bu sıkıntıları dünya ekonomisinde ya para basarak aşmaya çalışıyorlar. Dört büyük merkez bankası, işte yeşil Fed, mavi Avrupa, şu mor Çin ve kırmızı da Japonya. Fed ve Avrupa para yakarken bir yandan Japonya ve Çin, özellikle de Çin para basarak bir denge oluşturmaya çalışıyor. Fakat asıl önemli olan Amerika'nın inanılmaz borçlanması. Yani Amerika para basamıyor enflasyonu durdurmak için ama öte yandan borçlanarak ekonomiye, kamu yatırımlarına, kamu personeli harcamaları vesaireyle, yatırım projeleriyle bir şekilde can vermeye ve bu çok kırılgan durumda olan ekonomiyi ayakta tutmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi roket gibi borçlar 2021'de 27 trilyon civarından 35 trilyon dolar seviyelerine doğru yaklaşıyor. Yani son yaklaşık 3 yılda yaklaşık 8 trilyon dolar Amerikan devleti borçlanmış durumda. Bu korkunç bir rakam. Çünkü 200 yılda oluşturdukları borcun 27 trilyon olduğunu düşünürseniz, sadece 3 yılda 8 trilyon dolar daha buna eklediklerini düşünürseniz bu korkunç bir rakam. Bakın son 4 günde 100 milyar dolar borçlandığını söylüyor Kobesi Letter isimli Twitter hesabı. Ancak bu şekilde bu çok kırılgan, çoktan kırılmış olması beklenebilecek olan tabloyu Amerikan hükümeti ancak bu şekilde ayakta tutabiliyor. Borsa yine geçen hafta söylemiştik, S&P 500 endeksi geçtiğimiz sene artmış görünüyor. Fakat en büyük 7 şirketi, teknoloji şirketlerini çıkardığınız zaman artış sadece %6'da kalıyor. Yani gerçek enflasyonu uygularsanız aslında geçen sene Amerika'da borsanın negatifte kaldığını bile söyleyebilirsiniz. Ve bu 7 teknoloji şirketi arasında da sadece Nvidia aslında bu 7'sini sürüklüyor. Bu da yapay zeka için çip üreten bir şirket ve Amerika'daki en büyük 10 şirketin bu kadar çok borsayı domine ettiği sadece tarihte 2 dönem daha olmuş. Şu anda biz şuradayız, görüyorsunuz %75'e yakın.
2000 krizinde bu kadar bile değilmiş. Yani %73-74 gibiymiş. 2008 krizinde keza hiç böyle bir şey yokmuş. Ve en tehlikelisi 1929 bunalımından önce böyle bir tablo varmış. O yüzden önümüzde her ne kadar kripto varlıklarda yükseliş, hatta boğa sezonuna girmiş olsak da hala çok ciddi tehlikeli bir tablo ne yazık ki bulunuyor arkadaşlar. Bu tabloyu bir kriz ya da hatta 1929 benzeri bir krize dönüştürebilecek olan tehlikeli faktör de işte bugünkü videomuzun konusunu oluşturan Soğuk Savaş'ın Amerika-Çin mücadelesinin ve tabii burada Rusya-Ukrayna mücadelesi de var bir yandan. Bunun global ticareti vurmuş olması. Neden bu önemli? Çünkü 1929 krizine de yol açan en önemli etkenlerin başında Amerika'nın tüm dünyaya tarım ürünleri konusunda adeta ambargo koyması ve bunun da dünya ticaretini aşağı çekmesi konusu vardı. 1929'dan önce bir para savaşı, yani para birimleri arasında bir currency war başlamıştı. İşte 1929'da Amerika bunu bir tarifeler savaşına, yani bir ticaret savaşına çevirdi ve bunun arkasından da yaklaşık işte 1939'da da Dünya Savaşı gelmişti. Şimdi biz kur savaşlarını gördük. Yani Brezilya Maliye Bakanı bunu söylemişti. İşte herkes kendi kurunu aşağıya doğru bastırmaya çalışıyor. Bu bir kur savaşı diye. Şu anda da bir tarifeler savaşını görüyoruz karşılıklı. Özellikle Amerika ve Çin arasında ve bu da 1929 krizini hatırlatır bir şekilde dünya ticaretini vuruyor. Bakın bu Aralık ayında en son Birleşmiş Milletler'in bir alt kuruluşu olan UNCTAD'nin verilerini gösteriyor. Burada 2023'te dünya ticaretinin %5 daraldığı ifade ediliyor ki bu daralma 1,5 trilyon dolar olarak ifade ediliyor. Grafiğe baktığımızda şurada bu yeşil hizmet sektörünü gösteriyor. Global ticarette mavi ise malları, yani mal ticaretini gösteriyor. Bildiğimiz elle tutulur ürünlerin ticaretini gösteriyor ve gördüğünüz gibi ürün ticareti çok daha kötü gidiyor. Yani ve 2020 krizinden sonra çok tepeye çıkmış olan büyüme oradan itibaren seneler içerisinde 2022'nin ortalarından itibaren görüyorsunuz negatife geçiyor. Özellikle ürün ticaretinde. Ve bir başka etken de burada işte bu sıkıntıya jeopolitik sorunların özellikle yol açtığını görmemiz. Yani bir yandan dünya ekonomisi yavaşlıyor tabii. Amerika'da imalat sektörü yavaşlıyor. Almanya endüstrisi yavaşlıyor. Japonya resesyona giriyor. Avrupa zaten ciddi bir resesyonun içinde.
Fakat önemli olan jeopolitik unsurlar bir yandan görüyorsunuz, bu jeopolitik olarak birbirine çok uzak olan ülkelerin 2022 ve 23 boyunca aralarındaki ticaretin ciddi şekilde negatif olduğunu görüyoruz. Jeopolitik olarak birbirine uzak ülkeler de aynı şekilde negatif. Jeopolitik olarak birbirlerine yakın ülkeler, yani müttefik ülkeler arasındaki ticaret ise artıyor. Bu da ne demek? Jeopolitik düşmanlar birbirlerinden mal alıp satmazken kendi aralarındaki ticarete ağırlık veriyorlar ve bu da global ticaret hacminin trilyonlarca dolar düşmesine sebep oluyor. Özellikle de ürün konusunda büyük bir sıkıntı var. Global ticaretin düşmesi işte bize 1929 tarzı bir olay yaşanması riskini beraberinde getiriyor. Şurada sizin için bir grafik çalışma hazırladım. Mavi burada Chicago Fed Şubesi'nin hazırladığı Amerika için finansal koşullar endeksi. Kırmızı ise en geniş tanımlı Amerikan borsa endeksi Wilshire 5000. Şimdi burada bu endeksin sıfıra doğru yaklaştığı dönemlerde 1990'lardan itibaren, daha öncesinde sıfırın üzerine çıkıyormuş çok sert bir şekilde. Sıfırın üzerine çıkarsa zaten sert bir şekilde finansal koşullar daralıyor. Şirketler, bireyler, hatta devlet kredi bulmakta zorlanıyor demek oluyor bu. Ve bu da tabii ki krizlere yol açıyor. Şu griler ekonomik durgunluk ve kriz dönemlerini gösteriyor. Hatta kriz olmasa bile mesela 1987'de bu endeks 1'in üzerine çıktığında bir kısa süreli ciddi borsa çöküşü yaşanıyor. 2000'li yıllardan itibaren ise endeksin sıfıra yaklaşması bile tehlike arz ediyor. Bakın şurada 2020 krizinden önce 98'den itibaren endeks sıfıra böyle deyip deyip en sonunda da 2000 yılından hemen önce borsanın ciddi bir çöküş yaşamasına neden oluyor. 2008'de çok ciddi bir şekilde bir daralma görüyoruz. Şuralar Avrupa bankacılık krizini, işte Kıbrıs'ın falan Yunanistan'ın falan batmasını ifade eden yerler. Şurası da 2020 krizi. Şimdi 2022 ve 2023 boyunca bu endeks sıfıra doğru yaklaştığı için ciddi tehlike arz ediyordu. Fakat 2023'ün sonları ve 2024'ün başında ve gördüğünüz gibi oldukça da güncel, 16 hatta 23 Şubat'ı bile gösteriyor şu anda. Burada aşağı doğru geldiği için borsada gördüğünüz gibi yukarı doğru gidiyor. Genelde endeks ve borsa arasında ters korelasyon var. Yani endeks yukarı giderse gördüğünüz gibi borsa aşağıya gidiyor. Hatta kriz olmasına gerek yok. Bakın düzeltme için bile endeksin biraz yükselmesi düzeltmeleri de beraberinde getirebiliyor. Bir tek bunun istisnası var son dönem için. 2000 krizinde finansal koşullar daralırken borsa yükselmeye devam ediyor ve finansal koşullar gevşemesine rağmen borsa çakılıyor. Şu anda ise bizde ters korelasyon var. Yani borsa Endeks düştükçe Amerikan borsası yükseliyor. O yüzden şu 2000 krizi öncesi bir durum için endişe etmemize gerek yok. Bu endeksi ve borsanın davranışlarını sıkı bir şekilde takip ederek bir krizle tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir miyiz? 2022-23 gibi sıkıntılı bir dönem olabilir mi? Tekrar özellikle kripto yatırımı olanlar için, çünkü dediğim gibi kripto için yükseliş sezonu olması gereken bir dönemdeyiz. Bunu bu şekilde takip edebiliriz. Tabii ki bu tip bıçak sırtı durumlarda neler yapılabileceğini, ne gibi yatırım stratejileri uygulanabileceğini ben 2023 yılı boyunca çok sık bir şekilde anlattım. Ekim ayında güzel bir özet yapmıştık. Orada ilgili bölüme doğrudan bir linki bu videonun açıklama kısmında izlemeyenler için koydum. O stratejilere bilmeyenler, daha önce görmeyenler bu linkten ulaşabilirler. Amerika geçtiğimiz hafta yine Fed bir miktar para yaktı. Bankaların verdiği kredilerde bir azalma meydana geldi. Borsayı ayakta tutan kaynaklardan bir tanesi olan ters repodaki para da sonunda 500 milyar dolarların da altına 400 milyar dolarlar, hatta 450'nin de altına 441 milyar dolara kadar düştü. Burası tamamen tükendiğinde bir sıkıntı olabilir mi? Takip edeceğiz. Amerika'nın Fed'in zor durumda olan bankalar için açtığı ucuz kredi penceresinde de çok ciddi bir düşüş yok. Bankalardaki sorun bir yandan devam ediyor. Mart'ın 11'inde çok kısa bir süre sonra bu program sona erecek. Burayı da bir yandan göz ucuyla takip etmekte fayda var arkadaşlar. Dolar endeksi 200 günlük ortalamasının üzerinde kalmış durumda ve buradan bir destek alıp yükselirse bu piyasaları olumsuz etkileyecektir. Aynı şekilde Brent petrol de 200 günlük ortalamasının üzerinde kapanış yapmayı başardı. Bu yükseliş devam ederse piyasaların yatay gitmesi ya da aşağı yönlü bir seyir izlemesine neden olabilir. Altın ve gümüş geçen haftayı oldukça iyi kapattılar. Altında hızlı bir yükseliş meydana geldi ve zaten 200 günlük ortalamanın üzerindeydi ve bunu daha da bu ortalamadan daha da uzaklaştı. Gümüş aynı şekilde 200 günlük ortalamaya kadar geldi. Buranın biraz daha üzerine çıkıp orada kapanış yapabilirse daha olumlu olacak. Altın ve gümüş 200 günlük ortalamanın üzerinde kalıp yükselmeye devam edebilirlerse tabii ki önümüzdeki haftalar için daha olumlu konuşabiliriz. Bitcoin zaten 200 günlük ortalamasına oldukça açılmış durumda fakat şu anda bir adeta bayrak formasyonu yapıyor. Bir miktar daha böyle yatay seyretmesi, biraz geri çekilmesi daha aslında yeni ve sağlam yükselişler için olumlu olacaktır. Birlikte önemli finansal piyasaları ve gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde Size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.